Bazı yerlerde trafik durma noktasına geldi. Öğrenciler okul yolunda, trafik ekipleri ise denetimdeydi.
Öğrenciler yollara düştü. Okula ulaşmak çileye döndü. İstanbul'da yüz yüze eğitimin ilk gününde trafik neredeyse durma noktasına geldi. Yollardaki yoğunluk sabahın erken saatlerinde başladı.
Okulun ilk gününde İstanbul'lar yoğun bir trafikle karşılaştı. Normalde %35 olan trafik oranı bu saatlerde %55'lere çıkmış durumda.
Yoğunluk saatler ilerledikçe arttı. Saat 8.40'da %63'e çıktı. Saat 14'e kadar ücretsiz olan toplu taşımada seferler artırılmasına rağmen araçlar boş kalmadı. Otobüs, tramvay, metro ve metrobüs durakları kalabalıktı. Ekipler havadan ve karadan denetimdeydi. Kuralları ihlal edenler tek tek tespit edildi.
Heyecanlıyım. Yani okula gitmek çok güzel bir şey. Herkes gitsin yani, gitmek istemeyenlere diyorum burada.
Öğrenci servisleri denetim noktalarında durduruldu. Sadece emniyet kemeri ve evrak değil, koronavirüs önlemlerine uyulup uyulmadığı da kontrol edildi.
Çocukların kemeri takılı mıdır? Evet. Bakalım. Tamam. Hepsi takılı. Maskelerimiz takılı.